BenQ ekranlarımızı merkezi olarak yönetmek istiyorsak eğer bir BenQ account açmamız gerekiyor. Bunun için ilk önce gideceğimiz sayfa ams.benq.com adresi. Buraya gittiğimiz zaman direktman bir BenQ'nun karşılama ekranı geliyor. Burada en altta bulunan Create Account kısmına tıklayaraktan kendi bir mail adresimizle kayıt olmamız gerekiyor. Daha önce ben kayıt olmuşum ama size göstermek adına bir ams@bekdata.com kullanıcı mail adresine girdim. Burada bu girmiş olduğunuz mail adresi sizin admin hesabınız olacak. Buradan next diyorum. Daha sonra isim yazıyorsunuz. Kendi ismimizi Türkçe karakter kullanmıyorsunuz buralarda. Şifrede de yine aynı şekilde alttaki şifre basamaklarına göre yapıp uygun bir şifre belirlememiz gerekiyor. İşte minimum 8 karakter olacak. İşte küçük harf ve büyük harf olması gerekiyor ve numara kullanmak gerekiyormuş. Bunu yaptıktan sonra next diyoruz. Buradan da bilginiz gerekiyor. Neyse eğer okulsanız K12 Education ya da işte elektronik ile ilgileniyorsanız kendi bölümünüzü yazacaksınız. Company olaraktan da mesela ben Bekdata Teknoloji AŞ diye yazıyorum. Ondan sonra buradan istediğiniz gibi kendi şeyinizi yazacaksınız. Türkiye seçilecek. En altlardadır. Burası önemli. Burasını söyledik ama daha düzeltmediler. Biz şu anda biliyorsunuz kış saati uygulaması başladı ama biz halihazırda değiştirmediğimiz için bizim olmamız gereken artı 2'yi artı 3 olarak kaydetmemiz lazım. Herhangi bir artı 3'ü seçebilirsiniz burada. Ondan sonra istediğiniz bir artı 3'ü seçebilirsiniz. Robot olmadığınızı göstermek için buradan tıklıyorsunuz. Trafik ışıklarını seçiyorum. Kontrol et diyorum. İsterseniz buradaki bölümleri okuyabilirsiniz. İsterseniz işte ileride için izin vermek isterseniz izin verebilirsiniz. Ki gerekliymiş. Tekrar buraya tıkladığımız zaman submit diyoruz. Şu anda yaptığımız şey aslında bir account oluşturduk. Şu anda benim mail adresime bununla ilgili bir account gelmesi lazım. Geldi. Onu hemen size getireyim. Gördüğünüz gibi BenQ'nun bir mail geldi. Bu maille de buraya verification link kısmını Tıklayıp kayıt için buraya gösteriyorum. Enter'e bastığım zaman da şu anda kaydımız tamamlanmış oldu. Buradan sign in yapıp normal kendi mail adresinize kayıt girişinizi yapacaksınız. Bu sistemle de şu anda yaptığımız olay sadece AMS'deki ilk admin account'ın tanıtılmasını yapmış olduk. İkinci aşamada da diğer gerekli olan çalışmalarına devam edeceğiz. Teşekkür ederim.